Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Üsküdar'dan devam ediyoruz efendim. Bulgurlu'ya geldik ve dondurmanın en lezzetli adresindeyiz. Uğur Dondurma'dayız. Yanımızda e, işletmenin sahibi Sayın Uğur Baranoğlu bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Alır başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim, vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim, vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey. Sizi biraz tanıyalım mı? Ne zaman başladınız e, faaliyetlerinize?
İsmim Uğur Baranoğlu. Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılından beri bu sektördeyiz. Bugüne kadar işte işi getirmeye çalıştık. Böyle devam ediyoruz.
Tebrik ederiz sizi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, Birçok dondurma çeşidi görüyoruz.
Aslında daha fazlasını yapabiliriz ama yerimiz müsait olmadığı için yapamıyoruz. Kendi denemelerimizle yaptığımız, en çok gidecek olan, en çok beğenilen çeşitlerden bir skala oluşturduk. Bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz müşterilerimize, misafirlerimize.
Efendim e, peki bu dondurmanın lezzetinin kaynağını soracağım. Aşağıda üretim yerinizi gezdik. E, üretimde nereye dikkat ediyorsunuz?
Üretimde olmazsa olmazlardan bir tanesi, en önemlisi hijyen. Daha sonra iyi malzeme kullanmak, iyi ustalarla ve iyi ekipmanlarla çalışmak. Bu kombinasyonu sağladığınız zaman iyi ürünler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Esas önemli olan bunlar yani. Ve işinizi severek yapmak, layıkıyla yapmak.
Dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz, gördük.
Elimizin yettiğince tabii ki yani e, çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Çok özen göstermeye çalışıyoruz. Kendi yemediğimizi asla başkasına yedirmemeye çalışıyoruz. Bu bizim ana felsefemiz, ana prensibimiz bu. Kendi çocuklarımızın, kendi elemanlarımızın yemediğini asla misafirlerimize, müşterilerimize yedirmiyoruz.
Ne güzel. Efendim dondurma deyip geçmeyeceğiz çünkü birçok bakteri e, bulundurabiliyor bünyesinde. E, dolayısıyla yediden yetmişe herkesin sevdiği bu ürün sağlığımızı bozabiliyor. Uğur Bey de e, kullandığı malzemelerde de çok kaliteli e, ürünler kullanıyor gördüğümüz kadarıyla, değil mi?
Evet, yani onları temin etmek oldukça zor bizim için. Ee, ama işte yılların verdiği tecrübeyle en iyi ürünü en iyi yerlerden getirmeye çalışıyoruz. İşte fıstığı Antep'ten getirmeye çalışıyoruz. Karadutumuzu İzmir'den getirmeye çalışıyoruz. Ee, yatak limon kullanmaya çalışıyoruz. Sulu limon olması lazım. Hakeza portakallarımız öyle, kavunlarımız öyle. Yani biz mesai bitirdikten sonra bir de halde bizim mesaimiz oluyor. Halden ürün temin etmek de çok zor. Ee, ama çalıştığımız firmalar var. Hallediyoruz. Çok şükür hallediyoruz. Yorucu oluyor bizim için ama e, tatlı bir yorgunluk yani. Tatlı bir yorgunluk.
E, günlük sütten tabii ki e, taze meyvelerden
Günlük sütten, günlük sütten. Kesinlikle tabii. Dondurulmuş meyve olmaması lazım, taze meyve olması lazım. Günlük süt olması lazım. Kaymağı alınmamış özel bir süt olması lazım. Yağ oranı, pH değerleri, kuru maddesi yüksek süt kullanmanız lazım. İyi bir dondurma için gerekli olan şeyler bunlar yani.
ve salebin en kalitesi.
Salebin en iyisi, evet doğal salep, daha salep olması lazım. Bunlar çok önemli dondurma için, çok önemli.
Evet, doğru.
Alır başından aklını, karamel çilek fıstıklı, çikolata badem vanilya, taze sütlü dondurma. Uğur Dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim. Vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim. Vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim. Vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında. Tek bir isim Aklımda Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını,
Ee, tabii ki bu kalite ve e, ustalık lezzete yansımış.
Estağfurullah. Sağ olun.
Gerçekten de çok lezzetli.
Evet.
Her biri birbirinden lezzetli ürünler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
E, yoğun da talep görüyor zaten dükkanınız maşallah.
Ya evet, hiç, e, misafirlerimiz, müşterimiz eksik olmuyor. Eksik olmasınlar. Çok sağ olsunlar. Biz en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Gelip buradan dondurmalarını alırken peki evlerinde götürebiliyorlar mı?
Tabii, tabii evlere paket hazırlıyoruz. Ayrıca e, bu pandemi döneminde misafirlerimizin, müşterilerimizin sağlığını koruma adına biz evlere kadar servis de yapıyoruz. E, çeşitli yemek platformlarında platformlarında şeyimiz var, e, dağıtımımız var. Buradan kendi iş yerimizin telefonundan götürüyoruz. O hizmette müşterilerimize sağlıyoruz.
Yani internet ortamından da sipariş verebiliyorlar.
Evet, kesinlikle. Evet, aynen öyle. İnternet ortamından, normal sabit telefonlardan müşterimiz hizmetin, hizmetindeyiz. Devamlı e, gece ikiye kadar servis yapıyoruz efendim.
Peki Uğur Dondurmayı nerelerde bulabilecekler?
Uğur Dondurma ana şubemiz şu anda e, Üsküdar Bulgurlu'da bir yerimiz var. Çok kısa bir zaman içerisinde Ataşehir Örnek Mahallesi'nde bir yer açacağız. Bir de Mecidiyeköy'de e, bir yer hazırlığı var. En kısa zamanda bu üç semtte faaliyete devam edeceğiz inşallah.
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 Ee, gerçekten çeşitler çok fazla. Her damak tadına uygun lezzetler var.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Ee, en çok tercih edilenler hangileri?
En çok tercih edilen dondurma bizde e, kaymak ve çikolata çok satılır. Onun akabinde limon ve kavun çok iddialı bizde. Kavun ve limonlu dondurma çok satılıyor. Antep fıstıklı ve bal bademli dondurma çok favori. Sütlü grubunda onlar çok satılıyor. Ee, diğer dondurmalarımız da gene aynı oranda satılıyor. Ama en çok satılanlar şu anda bunlar.
Peki yakın gelecekte hedefleriniz neler? Ee, bu sektörde e, şube sayıları çoğalacak.
Çok fazla şubeleşmek istemiyoruz. Yani beş altı şubede bırakmak istiyoruz. Fazla şube işlediğiniz zaman e, vakit ayıramıyorsunuz. E, sanayiye dönüyor. Dolayısıyla malın kalitesi düşüyor. Biz bu kaliteyi düşürmek istemiyoruz. Onun için de fazla şubeleşmekte işin aslına bakarsanız istemiyorum. Çünkü dondurmanın bizatihi başında ben duruyorum. İmalatında ben duruyorum. Satışında ilgilenmeye çalışıyorum. Ee, onun için e, dizginleri kontrolü kaçırmamak adına çok fazla büyümek istemiyoruz. Yani beş bilemediniz altı şubede bu işi bırakmak istiyoruz ya.
Ben şimdi Uğur Baranoğlu'na teşekkür ediyoruz tabii ki e, ve ekibine bu güzel e, dondurmaları hazırladıkları için başarılarının devam diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Üsküdar Bulgurlu'daydık. Dondurmanın adresi Uğur Dondurma'ya geldik. E, bu sıcak günlerde mutlaka denemelisiniz diyoruz. Hoşça kalın.
alır Başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim, vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim, vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını, karamel, çilek, fıstıklı, çikolata, badem, vanilya, taze sütlü dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda, Uğur Baranoğlu dondurma, külahta kapta dilim dilim, ısırınca eriyor içim, vişne, limon, mandalin, hangisi senin favorin? Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim Var tadında, tek bir isim aklımda. Uğur Baranoğlu dondurma, Uğur Baranoğlu dondurma. Dört mevsim var tadında, tek bir isim aklımda. Uğur Baranoğlu dondurma. Alır başından aklını, karamel çilek fıstıklı, çikolata badem vanilya, taze sütlü dondurma. Uğur Baranoğlu dondurma, dört mevsim var tadında.